Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere artemisbet, yüksek kazançlı slot makineleri başlıklı içerikten bahsedeceğim. Bu videoda, Türkiye'nin en popüler çevrim içi casinolarından biri olan 7 Slots platformunda nasıl kazanç elde edebileceğinizi, hangi oyun stratejilerinin işe yaradığını ve slot makinelerinde kazanma şansınızı nasıl artırabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer siz de kazanmaya ve eğlenmeye hazırsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sonunda sizleri gerçekten işe yarayan bazı ipuçları bekliyor olacak. Öncelikle, 7 Slot sitesinin neden bu kadar popüler olduğundan bahsedelim. Bu platform, kullanıcılarına yüksek kazanç oranları, güvenilir ödeme yöntemleri ve son derece kaliteli grafiklere sahip slot oyunları sunuyor. Özellikle artemisbet, yüksek kazançlı slot makineleri gibi tematik oyunlarda, oyuncuların büyük ödüller kazanma şansı oldukça yüksek. Kazanmak için sadece şansa değil, aynı zamanda doğru stratejiye de ihtiyacınız var. İşte bu yüzden, bugün size bu konuda bazı önemli taktikleri paylaşacağım. İlk olarak, slot oyunlarında zaman yönetimi çok önemlidir. Oyuna kısa aralıklarla girip çıkmak yerine, belirli bir stratejiyle oynamalısınız. Örneğin, başlangıçta düşük bahislerle oyuna ısınmak, oyunun dinamiklerini anlamanıza yardımcı olur. Bu sayede hangi sembollerin daha sık kazandırdığını, hangi bonus turlarının daha avantajlı olduğunu görebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise bütçe kontrolü. Her zaman belirli bir miktar ile oynamaya karar verin ve bu sınırın dışına çıkmayın. 7 Slots gibi platformlar oyunculara sürekli cazip teklifler sunar. Ama asıl başarı, bu teklifleri doğru zamanda kullanmaktır. Bonusları sadece yüksek kazanç potansiyeli olan oyunlarda değerlendirin. Bu şekilde, yatırdığınız paranın karşılığını en iyi şekilde alabilirsiniz. Slot makinelerinde kazanmanın bir diğer yolu da oyun seçimini doğru yapmak. Her slot oyununun volatilitesi farklıdır. Düşük volatiliteye sahip oyunlar küçük ama sık kazançlar sunarken, yüksek volatiliteye sahip oyunlarda büyük kazançlar elde etme şansınız vardır. Ancak biraz sabır gerekir. Özellikle artemisbet, yüksek kazançlı slot makineleri gibi yüksek volatiliteye sahip oyunlarda, sabırlı oyuncular büyük ödüller kazanabiliyor. Ayrıca, bonus turları ve ücretsiz döndürme, free spin özelliklerini iyi değerlendirin. 7 Slots'ta birçok slot oyunu, belirli kombinasyonları yakaladığınızda sizi ücretsiz çevrimlerle ödüllendirir. Bu çevrimlerde kazandığınız miktarlar, çoğu zaman ana oyundan çok daha fazla olabilir. Bu nedenle, oyunun kurallarını önceden inceleyip, hangi sembollerin bonus turunu tetiklediğini öğrenmek büyük bir avantaj sağlar.
Bir başka etkili strateji, oyun ritmini yakalamaktır. Slot oyunlarında bazen ardışık kazançlar gelir, bazen de bir süre durgunluk yaşanır. Eğer kazançlar art arda gelmeye başlamışsa, bir süre devam etmek mantıklı olabilir. Ancak uzun süre kazanç alamadıysanız, mola verip başka bir oyuna geçmek daha iyi bir seçim olacaktır. Unutmayın, her oyunda şans faktörü elbette önemlidir. Ama akıllı oynamak sizi diğer oyunculardan ayırır. Planlı hareket etmek, oyunları analiz etmek ve doğru zamanda oynamak, uzun vadede kazancınızı artırır. Eğer siz de 7 Slots platformunda kendi şansınızı denemek istiyorsanız, bu videonun altında yer alan bağlantıya tıklayarak hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Orada sizi bekleyen yüzlerce slot oyunu, farklı temalar ve yüksek kazanç fırsatları bulunuyor. Son olarak, küçük bir tavsiye. Oyuna başlamadan önce, her zaman oyunun demo versiyonunu deneyin. Bu sayede oyunun nasıl çalıştığını risk almadan öğrenirsiniz. Ardından, gerçek para ile oynarken stratejinizi buna göre şekillendirebilirsiniz. Bugünkü videomuzda artemisbet, yüksek kazançlı slot makineleri teması altında nasıl daha fazla kazanabileceğinizi ve 7 Slots platformunda oyun stratejilerini nasıl geliştirebileceğinizi anlattım. Eğer siz de eğlenirken kazanmak istiyorsanız, açıklama kısmındaki bağlantıya göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şans ve yüksek kazançlar dilerim.